Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir inceleme videomuz var. Bu sefer elimizde Lenovo'nun Tab M Plus modeli tableti var. Bu tabletle ilgili her zaman yaptığımızı yapacağız. Öncelikle tableti açacağız, içeriğine bakacağız. Ondan sonra ben videoyu orada kesiyorum. Birkaç ay kullandıktan sonra gerçek kullanıcı deneyimini aktarmak adına ikinci bir video çekip o videonun üzerinde de doğruları söylemeye çalışıyorum açıkçası. Her zaman böyle yapmaya çalıştım. Bundan sonra da bu videolarda fırsat ve zaman buldukça ürün için de önemli tabii hangi ürünü incelediğimiz, bu şekilde olmaya devam edecek. Ee, eğer bu video en son söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Eğer bu video bu ürünü alıp almamakta size e, bir fayda sağladıysa lütfen videoyu beğenin ve kanalı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, şimdi kutu açılımına geçmeden önce söylemem gereken bir şey daha var. Bu sıfır üç yüz yetmiş sekiz ile biten model. Ama internet üzerinde onlarca farklı modeli var ve e, katalog resimleriyle ürünün kendisi alakası yok. Kodlar farklı, büyük siteler dahil. Lütfen e, almadan önce sorun. Üçüncü nesil olması önemli. E, önceki nesillerde birçok eksiklik var üçüncü nesile göre. Aynı zamanda da bazılarında kalem yok, bazılarında kılıf yok, bazılarında ikisi de yok. Bazısı üçüncü nesil değil ama üçüncü nesilmiş gibi kalem eklemiş. Lütfen dikkat edin bu ürünü almadan önce. İlk bu ürünle ilgili size vereceğim tavsiye bu şekilde. Emsal ve rakip ürünler de var. Apple tabi biliyorsunuz e, bu işte lider ama neye göre lider? Benim kendi kullandığım bir iPad de var. E, önceki yıllardan alınmış. Şu anda Apple Store'dan hiçbir uygulamayı açmıyor ve hiçbir işe yaramıyor. Bulunduğu koşullarda o günün şartlarında iyi olması ve birkaç sene iyi gitmesi tamam mühim. Fakat cihaz o kadar e, saf dışı kaldı ki resim çerçevesi olarak bile kullanmanız imkansız. E, bence Android tabletlerde bu o kadar mümkün değil. Yine eski nesil bir şey bulup çalıştırabilirsiniz. Çeşitli modlar yükleyebilirsiniz. Dolayısıyla burada Apple benim için eleniyor. Bir daha Apple'dan herhangi bir tablet vesaire alacağımı hiç sanmıyorum. Diğer taraftan Samsung iyi bir rakip olabilir Lenovo'ya. Samsung tercih etmediğim için Lenovo'da karar kıldım. Aynı zamanda Lenovo'nun bilgisayarını da kullanıyorum uzun yıllardır. Sorunsuz olarak çalışıyor. Samsung ve Apple bir kenara gidince zaten geriye açıkçası çok az tablet kalıyor. Onların da iyilerinden biri şu elimde tutmuş olduğum Lenovo idi. Şimdi gelin kutuyu açalım. Sonra üzerine konuşalım. Evet arkadaşlar, kutu bu şekilde. Kutuyu ben daha önce yan taraflarından yırttım fakat ürünü açmadım. Ee, kolayca açılabilmesi ve zaman kaybetmemek adına.
Gördüğünüz gibi burada net ifadeler var ama dediğim videonun başında anlattığım şekilde internette bu net ifadeler yok. Kod aynı sıfır üç yüz yetmiş sekiz T R fakat kalem olduğu yazmıyor mesela bazı sitelerde. Ben de öyle bir siteden bu ürünü aldım ve kalemli olarak geldi ve de uygun bir fiyatla aldığımı söyleyebilirim. Ee, işte Google Kids Space ve Entertainment Space ile birlikte geliyor diyor. Türkiye'de kullanılan bir şeyler bilmiyorum. Arkasında özel bir şey yok. Yanında vesaire hiçbir şey yok. Şimdi şuradan açıyoruz jelatini ve kutuyu birlikte açıyoruz. Şöyle yapalım. Şurada bir çekme yeri olması lazım. Evet. Kutunun içinde bir kutu daha var. O da kılıfı. Onu da şöyle çıkaralım. Kutunun içi şu anda boş. Ekstra bir ekipman yok. Kutuyu şöyle basitçe kapatıp karşıya koyalım. Biraz da yakınlaştıralım. Kadrajda olsun. Kılıfı böyle ayıralım elimizde. Şimdi şuradan tutup kaldırmamızı bekliyor tabii. Böyle kaldırıyoruz. Elimize geliyor. Şöyle de açıyoruz. Gördüğünüz gibi kocaman bir ekran. Şu şekilde kadraja sığdıralım. Şu üstten bahsettiği yerden basalım. Ve ekran geldi. Bekleme modunda tahminen. Buradan başlat Türkçe seçerek ilerliyoruz. Tableti kullanmaya başlamak için aşağıdaki kabul edin diyor. Yine ilerliyoruz. Evet, internete bağladıktan sonra tabletiniz hazırlanıyor ibaresi başlıyor. Şimdi şöyle yapalım. Bir yandan da kılıfı açalım. Bu arada üstünde sanki koruyucu cam filmi de var gibi ya da buradan mı çıkacak bakalım. Halen tabletiniz hazırlanıyor diyor. Ekranda gözükmüyor. Biz bir yandan şu kılıfla cebelleşirken şöyle nasıl konacağını anlatan bir yazı çıkıyor içinden. Onu alalım yavaşça. Güzel. Çok güzel bir kılıf. Yanında kalem koyma yeri de var aynı zamanda kılıfın. Burada kameraya denk gelen yer. Şimdi biz direkt kılıfımızı oturtalım. Evet. Şimdi bu şu kılıf stilinde tabi böyle değişik modları var. Şöyle tutmak için vesaire. Arkasında dursun diye. E, dolayısıyla e, güzel denebilir. Sert, yani düşmeye karşı çok koruyacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda buradan çıkıp da düşebilir. Çocuklar için çok ideal mi emin değilim. Onu tekrar check etmem lazım. Çünkü çok küçük bir, şuradan görebilir misiniz bilmiyorum. Şuradaki küçük tırnak tutuyor. Komple camın etrafını tutmamışlar. Dolayısıyla da bu küçük tırnaklar şu köşedeki vesaire tam oturmazsa veya sert hareketlerde acaba düşer mi diye de düşünüyorum. Biz kutu içine devam edelim.
Şöyle kutuyu kaldırdığımızda böyle iki tane tutma yeri var. Bunlardan tutup kaldırırsak birinden şarj aleti çıkıyor. Ve aynı zamanda kablosu, şöyle göstereyim. Nerede? Heh. Şarj aleti ve kablosu çıkıyor. beş volt iki amper gibi gördüm. Şöyle kameraya yakınlaştırayım, belki siz de görürsünüz. Bu da böyle gözüktü. Öbür tarafı kaldırırsak ne var? Hafıza kartı çıkartmak için aparat. Burada kullanım kılavuzu ve garanti belgesi altında. Başka da bir şey yok. Şu orta tarafta bir şey olmuyor ama biz yine de kaldıralım. Evet. Orta tarafta hiçbir şey yok. Kutu bundan ibaret. Kutuda ekstra başka aparat yok. İşe yarayacak sadece işte şu iğnesi, bu kalemi. Kalemi de çıkartalım burada. Bu ikinci versiyon bir kalem benim bildiğim kadarıyla. Bir de bunların üçleri var zannedersem. Üstünde de tahmin ediyorum ki pili var. Pilli gelmiştir. Bu arada bir on ibaresi var şunun üstünde, böyle hafif değişik. O güzelmiş. Bakın hafif böyle bir on var. Kendi adaptörleri güzel yapmışlar. Tablet bu arada kalem çalışacak mı diye bakıyorum. Uygulama ve verileri, şöyle bir ekran çıktı. Uygulama ve verileri kopyalayalım mı diyor. Kopyalama dedim. Kalem çalışıyor bu arada. Diğer işlemlerine devam ediyor. Şimdi burada bu işlemlerin pek bir önemi yok. Hepiniz de yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi tableti kullanmaya devam edeceğim. Sonra en erken bir, bir buçuk ay, iki ay sonra bir video daha çekeceğim bu tabletle. Bakalım gerçekten tam istediğimiz gibi mi performans sağlıyor mu? Siz videonun devamında onu izleyebileceksiniz. Tekrar merhaba, aradan bayağı bir zaman geçti. Biz bu tableti de bayağı bir kurcaladık. Şimdi videonun sonuna izlenimlerimi ekliyorum. Öncelikle e, şunu söyleyebilirim. E, tablet beklentimden iyi. Özellikle fiyat performans anlamında da iyi. E, biz uzun bir süre bu tableti kullandık. Kötü yanlarından da iyi yanlarından da hızlıca bahsedeceğim. Ve videoyu kapatıyoruz. Kanalı takip edip videoları da e, beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi özellikle arkadan ışık gelen bir yerde çekiyorum bu videoyu. Şu anda çok yoğun bir ışık var ve ekran aslında parlıyor. Ee, benim gözümle gördüğüm ekranda gördüğünüzden çok daha iyi, onu söyleyebilirim. Gayet net, okumayan bir köşe yok. Işık bakalım nasıl ayarlı. Şöyle tutayım. Ee, evet, ışık da en sonda değil mi? Şu anda ışığı en sona alırsak eğer Işığı en sona alırsanız gördüğünüz gibi bu kadar, biraz çekileyim iyice güneş gelsin. Şu anda tam üstüne güneş düşüyor. Hiçbir fark yok. Yani ekran on üzerinden benim için dokuzdur yani veya ondur. Diğer tabletlerle kıyaslarsak. Ekran bakımından mükemmel. Kalemi şu an burada değil ama şarjda, kalemi de harika yazıyor ve hissiyatı güzel. Kalemle çizilmiş böyle e, çocuğun çizdiği şeyler var. Böyle bu o, o hissiyatı, kalem hissiyatını özellikle seçtiğiniz kalem tiplerine göre alabiliyorsunuz bu tablette. Biz bir Apple kullanıcısıyız. Neredeyse tüm ürünlerimiz Apple olduğu için açıkçası şu alt taraftaki bara alışamadık ama siz zaten Android kullanıyorsanız buna alışıksınızdır. Tabletteki en büyük problem ve bir sürü telefonda da aynı problem var. Bunun altı üstü neresi? Ee, genelde ters tutuyoruz vesaire. Oralarına dokunuyoruz, buralarına dokunuyoruz karanlıkta. Şu üstteki tuş çok böyle içine göçük. Hani tam nereye bastığımızı bir türlü keşfedemedik. O açıdan şikayetçiyiz. E, Galaxy tabletin alınma nedeni olan oyun bizde ikinci plandaydı. Genel bir böyle bir hani yavaşlık e, bazen oluyor. O da bütün tabletlerde, hatta Apple'ın da ilk açıldığında şifreye girdikten sonra dönem dönem olan bir yavaşlık ama gözle görülür bir yavaşlık yok. Oyunları da basit oyunları sorunsuz olarak çalıştırdığını söyleyebilirim. Biz genelde YouTube izlemek için kullandık bu tableti veya Netflix vesaire herhangi bir filmi rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ee, YouTube'dan basitçe bir açarsak eğer sesinin
Herhangi bir engel yok. Almış olduğu üç maçlık ceza ve ligde çekecek üç maçlık cezayı ve Süper Kupa'ya bu ceza teşkil etmiyor.
sesinin birazdan kapatacağım herhangi bir telif yememek için.
Brezilya futbolcu bugün derbide sahada olacak. Fred konusuyla beraber Mert Hakan Yandaş'ın da tıpkı yine Fred
Gördünüz mü? Sesinin gördüğünüz gibi ses gerçekten yeterli ve yüksek. Hatta bazı videolarda çizgi film gibi şeylerde sesler daha iyi olduğunda, bu bir canlı yayın. Ee, inanın sesi kısmak gerekiyor yan odadan gelip. Şu geniş hali de bu şekilde gayet net.
Ferdi Kadıoğlu stoper ikilisinde ise bugün Djiku ile beraber Oosterwolde ikilisinin derbiye başlamalarını bekliyoruz.
Şu anda üzerine tam bir güneş düşüyor. Her taraf aydınlık. Buradan şu parmağımı koyduğum yerden anlayabilirsiniz.
Önlerinde az önce ifade ettiğim gibi Fred'le başlamasını bekliyoruz İsmail Hoca'nın.
Bu elimin gölgesi.
Partnerinin ise İsmail Yüksek olmasını yine bekliyoruz.
Ekran kalitesi çok üst düzey olduğu söylenebilir. Ee, dolayısıyla bu açıdan da mükemmel bir e, tablet ve beklenti nedir tablette? Ekranın iyi olması, şarjın iyi gitmesi ve e, takılmaması. Ekranı iyi, şarjı iyi gidiyor ve rahatsız edici biçimde takılmıyor olduğu söylenebilir. Ee, biz bir de şurayı konuşmak lazım tabletlerin geneliyle ilgili, yani bir dertleşme gibi bunu düşünün. Şu anda ters ışıktayız. Ondan önce şunu söyleyeyim, şarjı da çok hızlı, çok fazla gidiyor.
Bitse de artık çocuğumuz şu tableti bıraksa, şarjı bitse de bitti desek vesaire düşünüyorsanız o zor. Bir gün içinde bütün gün bunu kullanarak kolay kolay tabletin şarjı bitmiyor. Belki oyunlar daha fazla bitirebilir, ondan emin değilim. Biraz da şeye dönelim. Bu Google Kids, işte Google'un o çocuk account'u ve tabletin o hale geldiği durumdan bahsetmek isteriz. Biliyorsunuz Apple telefonlarda işte satın almayı kapat. Ne olursa olsun şifre girmeden herhangi bir şey satın alamaz. Biz bunu Android tablette açıkçası tam sağladığımıza inanmıyoruz. O yüzden ilk başta YouTube Kids yükledik. Google'un e, kendi hizmeti. İşte çocuğunuzun yaşını ne girdiyseniz o kalıyor bu arada. Hani o anda öylesine bir yaş girdiyseniz bir daha siz bile değiştiremiyorsunuz. Gerekli gereksiz güvenlik önlemleri var vesaire. Ülke seçemiyorsunuz. Sizin ülkenizde YouTube müzik açamıyorsunuz. Çocuk normalde YouTube müzik açıp herhangi bir kendine ait klasördeki şarkıları dinleyebiliyor. Bu sizin ülkenizde geçerli değil diyor. Ya biz ilk başta o ülkeyi seçmedik. Onu da değiştiremiyorsunuz. Biz her şeye rağmen YouTube Kids kullanmaya devam ettik ama şunu söyleyebilirim ki YouTube Kids'teki e, içerikler normal YouTube'dan e, bazıları daha kötü olabilir. Dolayısıyla bizim bu hoşumuza gitmedi ve YouTube'un normalinde çok e, güvenli kanallar var. O kanallara da izletmek istediğimiz için tableti direkt olarak ona veremedik. Yeni, e, biz kendi hesabımız üzerinden tableti tekrar ona verdik. Böylece de yine bir sürekli bir kontrol mekanizması kuruldu. YouTube Kids ile ilgili şunu söyleyebilirim. YouTube'un e, ve Google'un temel hizmeti hakkında uzaktan kapatma, alarm çalma, işte hangi uygulamayı ne kadar kullanıp kullanamayacağını belirten fonksiyonlar mükemmel. İstediğiniz zaman hemen e, şeyi kilitleyebiliyorsunuz. E, hangi uygulamayı kullanıp kullanamayacağını ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar süre kullanıp kullanamayacağını ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar mükemmel ama YouTube Kids çok sınırlı. YouTube Kids olmayan bir account'ta yaşlı birine verecekseniz bir şey satın alma deyip de hani şu tuşa tıklanmasın diye de bir ayar yok. Dolayısıyla YouTube Kids olmayan bir account'ta sürekli yine gözünüz e, tabletin üzerinde olarak ürünü kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Şunu yapamıyorsunuz. Yani bir içeriği, bir kanalı ben safe diyeyim de onu da izleyebilsin, onu ekleyemiyorsunuz. Tablet sanki çocuğun tableti gibi açılıyor. Bir sürü içinde oyun gibi şeyler var, okey. Fakat hiçbiri tam istediğimiz gibi değilse veya tam istediğiniz gibi de olsa bir başkasını da eklemek istiyorsanız ona sizin izin vermiyor. Çocuğun yaşını değiştiremiyorsunuz. İlk başta ülkeyi yanlış seçtiyseniz e, ülkeyi değiştiremiyorsunuz. Ülkeyi değiştiremediğimiz için olup olmadığından emin değilim ama YouTube müziği burada açamıyorsunuz. Sizin ülkenizde geçerli değil diyor. Dolayısıyla müzik dinleyemiyor. Yani ta- tabletin bir çocuk tabletine dönüşmesi ve ebeveyn kontrolüyle yapılması e, tabletin tüm özelliklerini kısıtladığı gibi işin içinden çıkılmaz bir hal, hal alıyor. Dolayısıyla da pek bir işe yaramıyor. Bir süre sonra sıkıcı bir oyuncaka dönüşmüş gibi oluyor bu tablet.
Dolayısıyla biz kendi hesabımıza çevirip gene kontrolü elden bırakmadan kendimizin güvenli gördüğü kanalları ona buradan servis ettik. O da izleyebiliyor. Belli bir süre tutuyoruz. Ne uzaktan kapatabiliyoruz, ne linke tıklayarak bir şey satın almasına çok engel olamadık. Ancak kredi kartı bilgilerini silerek belki olabilir. Dolayısıyla e, o anlamda, yazılımsal anlamda bu Android e, tabletlerde çok on üzerinden puan vermek gerekirse çok mutlu değiliz. altı ya da dört verebiliriz. Ama tablete genel bir puan vermek gerekirse performans ve fiyat performans o olarak on üzerinden dokuzu rahatlıkla alır. Özellikle rakibi bu işlerin hepsini doğru düzgün yapan ama belli bir periyot sonra da hiçbir işe yaramayıp evde böyle bir çerçeve gibi duran ta Apple tabletlere göre e, fiyat avantajı zaten tartışılamaz. O bu konuda onu lider yapıyor. Eğer böyle bir tablete ihtiyacınız varsa, e, bu arada kamerasından da bahsetmek lazım. Kamerası o kadar iyi değil. Gece çekimi çok kötü. Gündüz çekimi de harika değil. Ama var mı var bir kamera. Daha iyi bir kamera olabilirdi belki ama fiyatı yükseltir. Dolayısıyla böyle bir e, tablete ihtiyacınız varsa bence fiyatı da sizin için uygunsa ideal hızda, şarjı uzun giden, ekranı gerçekten harika olan, kalemi mükemmel bir yazış hissine sahip olan güzel bir tablet. Gönül rahatlığıyla bu tablet alabilirsiniz. Ee, aynı şekilde kılıfı da, kılıfla da ilgili bir eleştiri yapayım. Tamam, güzel, sağlam ama şu kenarlardan tutuyor vesaire. Yani sanki şurada sadece şurayı tutuyor. Sanki yani böyle tutsa bir çocuk düşecek gibi, hep aman öyle tutma vesaire durumu da oluyor. Harika bir kılıf değil. Bunların hepsi ürünle birlikte geldi bu arada. Bunu da şurada katlanan hale getirmek de matematik problemi gibi ama eninde sonunda bir şekilde oluyor. Bu katlanan halde şimdi açma tuşu burada mı, burada mı, burada mı? Kamera zaten şurada. Yani açma tuşu, ses açma tuşunu bulmaya biz alışamadık ama çoğu telefonda da böyle. Altı üstü belli değil. Onun dışındaki anlattığım asıl ana etmenler bence on üzerinden dokuz olduğu için tablete uzun kullanım testi sonunda alınabilir notunu veriyorum. Gönül rahatlığıyla eğer böyle bir tablet düşünceniz varsa alabilirsiniz. Kalem önemli, kılıf önemli ve onun dışında önemli olan ekranı gerçekten iyi. Bu incelemenin de sonuna geldik. Kanalda bu ve buna benzer bir sürü kenarda köşede kalmış birilerinin işine yarayacak e, ürünler var. Bu ürünlerin incelemelerine ulaşmak istiyorsanız lütfen kanalı takip edin. Videoda beğenirseniz daha çok kişiye ulaşacaktır. Memnun olurum. Bir başka incelemede umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.